Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere domates soslu tavuk köftesi tarifi vereceğim. Burada 250 gram kadar tavuk göğsüm var. İçine bir tatlı kaşığı kadar biber salçası ekliyorum. Bir tatlı kaşığından birazcık daha az tuz ekliyorum. Şöyle hafiften bir karıştırıyorum. Salçamı kattıktan sonra bir çay kaşığı kadar pul biber ekliyorum. Yarım çay kaşığı kimyon, yarım çay kaşığı karabiber ekliyorum. 2 yemek kaşığı galeta unu, 3 yemek kaşığı sıvı yağ ekleyip karıştırıyorum. 1 yemek kaşığı galeta unu tekrar ekliyorum. İyice yoğuruyorum. Köftemi iyice yoğurdum. Şöyle bir kenara alıp dinlendirmeye bırakıyorum. Köfte harcım dinlenirken ben de burada diğer malzemelerimi hazırlıyorum. 3 adet orta boy patatesim var. Küp küp doğruyorum. Patateslerimi küp küp doğradıktan sonra burada 5-6 adet biberim var. Şöyle ikiye bölüyorum. Biberlerimi doğradıktan sonra 3 adet sarımsağım var. Şöyle çok küçültmüyorum sarımsaklarımı. Halka halka doğruyorum.
Bütün malzemelerimin doğrama işlemi bittikten sonra burada bir kavanoz doğranmış domates konservem var arkadaşlar. Siz isterseniz domates de kullanabilirsiniz. Bunun yarısını kullanacağım. Dinlenen tavuk köftemden fındık büyüklüğünde parçalar alıp yuvarlıyorum. Köftelerimin yuvarlama işlemi bitti. Şimdi pişirmeye geçiyorum. Tenceremi ocağa aldım arkadaşlar. İçine 5 yemek kaşığı kadar sıvı yağımı ekliyorum. Çok hafiften sıvı yağımı kızdırıyorum. Sıvı yağım kızdıktan sonra köftelerimi tek tek yağın içine atıyorum. Bütün köftelerimi yağın içine attıktan sonra yavaş yavaş arkalı önlü köftelerimi kızartıyorum. Köftelerimi çok hafif kızardıktan sonra patateslerimi ilave ediyorum. Daha sonra biberlerimi ekliyorum. Biberlerimi ekledikten sonra domatesimi de ekliyorum. Sizin domates konserveniz yoksa bir kase domates doğrayıp ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Domates sosumu da ekledikten sonra sarımsaklarımı ekliyorum. Tuzumu atıyorum. Bir tatlı kaşığı kadar atarsanız yeterlidir.
Bir çay kaşığı da şeker ekliyorum arkadaşlar. Şeker domatesin asitine olacaktır. Şekerimi de ekledikten sonra kapağını kapatıp bütün malzemelerim özleşene dek 5 dakika pişirmeye bırakıyorum. Bütün malzemelerim özleştikten sonra bir çay kaşığı pul biber attım üzerine ve bir su bardağı kaynamış suyumu ilave ediyorum. Yemeğim kaynadıktan sonra altını kısıp 20 ila 25 dakika arası kontrollü bir şekilde pişirmeye bırakıyorum. Yemeğimiz pişti arkadaşlar. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.